Galatasaray Başkanı Ünal Aysal yabancı oyuncu sınırlamasına karşı olduklarını tekrarladı. Ünal Aysal yaptığı açıklamada geçen sene yabancı konusunda alınmış bir karar yok. Altında kulüplerin imzası olan müşterek bir karar alınması gerekir dedi.
Bir kere Kulüpler Birliği'nin müşterek olarak hepsinin imzası altında olan bir karar gerekir. Böyle bir karar yok önümüzde. Bu federasyonun tek başına e, bir önerisi olarak biz algıladık geçen seneki olayı ve o gün de bunun karşısında olduğumuzu söyledik. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Türk futbolunun lehine olan hiçbir şeye biz hayır demeyiz. Bu kararın katiyetle Türk futbolunun lehine olduğuna da inanmıyoruz.
Aysal transferlerle ilgili olarak da oldukça hassas ve titizlikle çalışıyoruz. Zaten iki senede oluşturduğumuz yepyeni güzel bir takımımız var. Bir iki eksik varsa bunlar tamamlanır. Diğer kulüplerde olduğu gibi toplu bir değişim yok bizde açıklamasını yaptı. Riera'nın geçtiğimiz sene aldığı parayı hak ettiğini söyleyen Aysal, Riera bu sene aldığı parayı hak etti. Kimsenin aldığı parada gözümüz yok. Helal olsun. Aynı yere hocamız daha değişik bir profil düşünüyorsa onu da değerlendiririz. Melo için çalışıyoruz. Melo'yu içeride tutmak isteriz. Şartlar Melo'nun kendi tercihleri, bunların hepsini bir araya getirmek için zamana ihtiyacımız var. Nani ismini evet belirttim. Önceliklerim arasında olan bir pozisyon değil. Ama çok iyi bir gelişme olursa ki bunları ara sıra yapıyoruz, katiyetle olmaz dememek lazım. Bir yerde bir eksiğimiz varsa gayet tabii onu masa başında oturup değerlendiririz açıklamalarını yaptı. Fenerbahçe teknik direktör arayışlarına ve görüşmelerine devam ediyor. Sarı lacivertler ilk olarak Ersun Yanal'la görüştü, prensip anlaşmasına vardı ve beklemeye aldı. Ardından Mustafa Denizli ile görüşüldü. Küçük pürüzler hariç anlaşmaya varıldı ama Denizli de beklemeye alındı. Yabancı teknik adam ısrarını da sürdüren Sarı lacivertler özellikle Lucescu'nun takımında kalacağını açıklamasından sonra Luce'den ümidini kesti. Capello flash isim olarak öncelikli yerini koruyor. Rüya teknik adam Rus milli takımının başında. Rusya'yı bırakmadan Fenerbahçe'yi de çalıştırırım diyor. Bu teklife önce sıcak bakmayan yönetim şimdi transferin olurluğu üzerinde düşünüyor. İtalyan teknik adamın iki bin on dört yazına kadar Rusya ile Fenerbahçe'yi birlikte çalıştırması masadaki formül. Sarı lacivertler İtalyan hocanın milli maç aralarında takımdan ayrı kalmasına çok da soğuk bakmıyor. Dünya Kupası finalleri ise liglerin tatile girdiği döneme denk geliyor. Bu şartlarda Capello'nun hem Rusya'yı hem de Fenerbahçe'yi çalıştırması uzak bir ihtimal olarak görünmüyor. Son noktanın önümüzdeki günlerde konması bekleniyor.
Beşiktaş'ta başkan adayları çalışmalarına devam ederken transfer de sürüyor. Siyah beyazlılar uzun süredir peşinde olduğu Gökhan Töre de mutlu sona ulaştı. Milli takımla Almanya'da bulunduğu sırada Beşiktaş'ta görüşen Töre, siyah beyazlı takımın teklifini kabul etmişti. Yönetim Rubin Kazan'la da anlaşmaya vardı ve Rus kulübünü yirmi bir yaşındaki futbolcuyu kiralaması için ikna etti. Yaşanan bu gelişmelerin ardından İstanbul'a gelen Gökhan Töre yönetimle karşılıklı bir görüşme gerçekleştirdi.
Her konuda anlaşan taraflar imza için Rubin Kazan'ın onayını bekliyordu. Dün gelen yazıyla birlikte Kazan yönetimi siyah beyazlı takımın teklifini kabul ettiğini kulübe bildirdi. Rubin Kazan'la anlaşmaya varan Beşiktaş, Gökhan Töre'ye bir yıllık imza attıracak. Töre'nin Beşiktaş forması altında göstereceği performansa göre bu futbolcunun bonservisiyle birlikte satın alınması da düşünülüyor. Töre'de mutlu sona ulaşan Kartal'ın diğer hedefi ise Serdar Kurtuluş. Eski futbolcusuyla yaptığı görüşmede anlaşan yöneticiler Gaziantepspor'u ikna etmek için çabalıyor. Bu transferin de en kısa sürede bitmesi bekleniyor.